Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün orkide dalı nasıl sabitlenir ondan bahsedeceğim. Şimdi orkide dalı sabitlemek aslında kolay gibi görünse de riskli bir iş ve dikkat edilmesi gerekiyor. Neden diye sorarsanız bu dalın kırılma ihtimali var. Öncelikle ben bu dalın bir esnekliğine bakıyorum. Yani şu şekilde şu orkide sabitleme çubuğuna ne kadar yaklaştırabilirim? Öncelikle ona bakıyorum. Bu dal böyle kolaylıkla gelebiliyorsa eğer ki bu şekilde bu sabitleme çubuğuna yaklaştırabiliyorum. Ama bu dal eğer ki çok ince ise lütfen bu dalı zorlamayın. Bu şekilde büyüyüp çiçek açabilir. Şöyle sarkık bir görüntü elde ediyoruz. Bu da güzel oluyor. Ama çok orkideniz varsa, yeriniz azsa bu orkidelerin dallarını sabitlemek daha mantıklı oluyor. Çünkü neden? Orkide çok fazla yer kaplamamış oluyor. Şimdi bu bir sabitleme çubuğu. Bu sabitleme çubuğunu ben toprağa saplayacağım arkadaşlar. Çok köklü orkidelerde bu sabitleme çubuğu bazen orkide köklerine zarar verebiliyor. Ben en az zarar verecek şekilde yapıyorum bunu. Şöyle bir önce saksısına bakıyorum. En az kök nerede ona göre sabitliyorum. Hem şu şekilde bakın kolaylıkla aşağı indiğine göre demek ki bir köke dayanmıyor. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Eğer mesela bu çubuk aşağı doğru inmiyorsa, zorlanıyorsa bilin ki bir köke denk gelmiştir. Ondan dolayı başka bir yerden deneyebilirsiniz. Kökün daha az olduğu yerden deneyebilirsiniz. Bakın bu kolaylıkla aşağı doğru indiğine göre demek ki nedir? Çok fazla bir köke denk gelmedi. Çok da batırmak istemiyorum. Aşağıdaki köklerime zarar vermek istemiyorum. Yeterince bu şekilde toprağa iyice şey yaptıktan sonra, girdikten sonra bu yeterli gibi geliyor bana. Zorlamadan dalın en yakın yerine saplamış bulunuyorum. Bu şekilde şimdi bu dalı bu çubuğa yaklaştırmak gerekiyor. Şimdi burada benim tavsiye ettiğim aparatlar var. Tavsiye etmediklerim de var. Mesela burada şunlarla sabitleme yapabilirsiniz. Şu tellerle. Bunlar dalı zorlamıyor. Bu tarz toka gibi olan aparatlar var. Tokayla da yapabilirsiniz. Bu da zarar vermez. Ya da dal çubuğa çok uzaksa, yaklaştıramıyorsanız bu şekilde bir ip yardımıyla dalı şöyle iyice yaklaştırabilirsiniz bu şekilde. Eğer dal böyle çok hani dik durmuyorsa bu ipi kullanabilirsiniz. İp daha sağlıklı oluyor bence. Ne der derseniz daha zararsız, dala zarar vermemiş oluyoruz. Ama ben bu dala bakıyorum. Bu dal olabildiğince yukarı doğru gelebiliyor. Bir sıkıntı yok. O zaman ben bu dalı Ya şöyle bir tel yardımıyla ya da şu tokaya benzeyen bir aparatla ya da bir toka, siyah bir toka yardımıyla da bunu yapabilirsiniz. Sabitleyebilirim. Bakın şimdi şöyle şu şekilde nazikçe getiriyorum. Kalın yerinden sabitleyeceğim. Ucu çünkü biraz daha ince. Şu şekilde yapabilirim. Bu biraz dalı sıkıştırıyor. Zarar verebilir. Şununla yapmak daha mantıklı bence şu an için. Şöyle bu teli büktüm ve dalı bu şekilde sabitledim. En alttan sabitledim. Uzadıkça şu dal şu şekilde bu çubuğa yaklaştırarak şuralarını da sabitleyebilirsiniz. Ben şimdilik bu şekilde sabitlemeyi tercih ediyorum. Bakın görüntü bu şekilde. Bu uzadıkça şöyle şuraya da yaklaştırabilirim. Ya şu teli yukarı doğru çekebilirim ya da başka bir telle ya da iple buraya sabitleyebilirim arkadaşlar. Bunu sabitlemiş bulunuyorum. Şimdilik bu şekilde. <clears throat> Daha sonra bahsetmek istediğim bir durum daha var. Bakın şurada orkidemin eski bir dalı var. Ben bunu bir çubuğa sabitlemişim. Bir de orkidemi şöyle göstereyim. Yeni bir dalı daha var. Bu yeni dal için yeni bir çubuk sokmaya gerek yok buraya arkadaşlar. Çok kalabalık görünmemesi adına ben mesela şu yeni dalı şu şekilde eski dala yaklaştırabilirim. Eski dalın çubuğuna yaklaştırabilirim. Bu şekilde bunu sabitleyebilirim. Yani çünkü bu uzadıkça böyle aşağı doğru eğilecek ve yer kaplayacak çiçeklikte. Bunun olmaması için şöyle yeni dalı eski dala yaklaştırabilirim şu ip yardımıyla. Hem dala zarar vermez hem de böyle daha derli toplu olur. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bağlıyorum. Ben makrome ipi kullanıyorum. Siz kalın herhangi başka bir ip de kullanabilirsiniz. Kurdale kullanabilirsiniz. Kurdale kullananlar var böyle. Görüntüsü hoş olan bir ip kullanabilirsiniz. Nasıl hoşunuza gidiyorsa. Şöyle bunu da sabitledim. Şurada bir orkidem daha var mesela. Şöyle bakın göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu orkidemi göstereceğim. Bakın şurada eski dalı var. Bu da yeni dal. Şöyle bir aparatım, çubuğum en yakın yere sabitleyebilirim. Bazen yapraklar engel olabiliyor. <clears throat> Şu şekilde köklere de zarar vermek de istemiyorum. Şöyle bakın. Şöyle bunu yaklaştırdım. Ve bu teli kullanıyorum.
Bu tel daha iyi olacak bence. Bu şekilde bunu da sabitlemiş bulundum. İlerleyen zamanlarda, yani bu dalda büyüdükçe biraz daha böyle yukarılara doğru bunu sabitlemeye çalışabilirim. Siz de dalı sabitlerken bu tarz şeylere eğer dikkat ederseniz herhangi bir kaza atlatmazsınız. Bir de böyle çok fazla uzun dallar oluyor. Çok dallı orkideler oluyor falan. Şöyle şuralarından yayılıyor. Benim öyle orkidelerim var. Onların dallarını sabitlemenizi önermem. Onlar o şekilde büyüse çok daha iyi olur. Bu şekilde anlatmak istediklerim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.